F M Arena'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'la Galatasaray'ın normalde kullandığı taktiği biraz revize ederek oyuna uyarladığım bir taktikle geldim. Zaten şurada fikstürümüzün başlangıcını görüyorsunuz, hazırlık maçlarımızı. Sağ tarafta lig tablomuzu görüyorsunuz ama ben size detaylarıyla aktaracağım. Öncelikle bu taktikle bir neler yaptığımıza bakalım. Hocam neredeyse ta- tamamen ligi lider götürürken nasıl olduğunu anlamadığımız bir şekilde iki puan geriye düşerek şampiyonluk vermişiz. Arada bir durdurup bakıyordum. Ligde tamamen liderdik, hatta Fener'e üç puan fark bile atmıştık yani bir ara. Ama tabii kadro rotasyonumuzun rezalet olması, Okan Buruk'un düzenlediği kadro rotasyonunun rezalet olması sebebiyle elli tane sol bek, sağ bek var. Defans var. İleri uçta kimse yok babacan. Sakatlandım, ileri uçta oynatacak oyuncum yok. Yedek bile ayarlamakta çok zorlandım mesela. O yüzden biraz sıkıntı yaşadık. Yani daha iyi bir kadro planlamasıyla çok daha iyi bir taktik çıkartılabilirdi ortaya. Ama bizim olayımız takımların kendi kadrosunu kullanarak taktik göstermek olduğu için bir tane bile transfer yapmadım. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasına kalmayı başardım. Ama düştüğümüz grup ağır bir gruptu yani. Leipzig, Inter ve Bayern'in olduğu bir gruba düştük hocam. Leipzig diye hatırlıyorum. Birkaç tane beraberliğimiz var. Onun dışında sanırım galibiyet alamamıştık. Ziraat Türkiye Kupası'nda altıncı turda Fenerbahçe'ye elendik. iki birdi sanırım skor. Süper Kupa'da Beşiktaş'ı dört sıfır yendik. Şampiyon olduk. Ligde durum bu şekil. Detaylara girelim hocam ligin. Ortalama puanda ilk üçte biz varız. Golde ilk üçte iki tane oyuncumuz var. Victor Osimhen ve Mauro Icardi. Osimhen otuz dört gol atmış. Asiste Yunus Akgün yirmi, Sara on dokuz asist yapmış. Osimhen on kez maçın adamı seçilmiş. Gabriel Sara serbest vuruştan üç tane gol atmış. Muslera on maç gol yememiş. Livakovic on sekiz ile birinci sırada. İstatistiklere bakacak olursak yüz yirmi dört gol atmışız. on yedi tanesini kornerden atmışız. En az şut çekilen biziz. En fazla topla oynayan biziz. En fazla başarılı çalımla biziz. En az gol yiyen takım Fenerbahçe. otuz altı maçta yirmi gol ama çok da az gol attıklarını düşünürsek normal. Maç başına en fazla puan yine onlarda tabi. Son anlarda geçtiler şeye. İnanılmaz ya.
yirmi maçta da kalesinde gol görmemiş. Fikstüre bakalım hocam bir hızlıca. Evet, hazırlık aşamamız burada. İlk başta Riyad'i altı iki yendik. Sonra bir baktım Al Ahly'ye altı bir yenilmişiz. Ne oluyor lan dedim, acaba bu taktik işlemeyecek mi? Kocaeli'yi beş üç yendik. Sivas dört Eylül'ü altı iki, Al Hilal beş üç falan derken kendimizi toparlamaya başladık. Burada çok sürpriz bir skor var ya bu arada. Hiç tahmin edemeyeceğiniz bir skor var. Şimdi geliyorum oraya. Burada Bayern'e beş dört yenilmişiz mesela. Güzel bir şey dönmüş. Ha, Salzburg'muş. Leipzig değilmiş. Yanlış hatırlıyormuşum. Zaten puanları da hep Salzburg'dan aldık. Burada Bayern'le üç üç berabere kalmışız. Inter içimizden geçti diye hatırlıyorum. Her iki tarafta da yendi. Şöyle baktığınız zaman zaten güzel. Ya Kayserispor'a mesela yenilmek nedir hocam ya? Sakatlıklardan dolayı olan bir şey bu ya. Beşiktaş'ta da deplasmanda bir bir berabere kalmışız. Burada Hatay'ı on iki bir yenmişiz hocam. Kendi evimizde. Sara üç gol, Icardi iki gol, Yunus Akgün iki gol, Mertens iki gol, Torreira bir gol, Osimhen bir gol, Barış Alper bir gol. İnanılmaz bir skor yani. Güzel bayağı. Burada Inter'e bir sıfır yenilmişiz. Sonraki ötekinde de iki bir yenilmişiz. Inter'e hep yenilmişiz yani. Tek puanları beraberlikten almışız. Galibiyet yok. O yüzden bayağı kötü bir Şampiyonlar Ligi'ydi ama gruba kalmayı başardım. Normal F M'de Galatasaray gruba bile kalamıyor. Ha, kendim birebir yönetseydim, sakatlıklara falan doğru bir rotasyon yönetseydim son on altıyı çok rahatlıkla geçirirdim. Üstüne ligde de şampiyon olurduk ama biz simüle ettiğimiz için asistan menajerimiz yapıyor. Şimdi taktiğe geçelim. Taktiğimiz bu şekilde hocam. üç dört bir iki taktiğiyle üç stoper, dört orta saha, ikisi kanat olmak üzere. Bir ofansif orta saha, iki forvet, teki yardımcı, teki asıl forvet. Şimdi öncelikle oyuncuların rollerinden başlayalım. Siz de bu taktiği Galatasaray'da uygulamak isterseniz bu gördüğünüz ilk on biri kullanabilirsiniz ve yedekleri. Tabii ki transfer yapmanızı öneririm çünkü normal kadroyla gidebileceğiniz bir şey yok. Bok gibi kadro kurmuşlar. Rezalet bir kadro planlaması yani, iğrenç. Beşiktaş'ın en azından rotasyonu var baba şu F M'de bile. Tamam onların da kadro rezalet de en azından belli mevkilerde rotasyonu var. Ne, gözünü seveyim, ileri hatta bir tane adam alaydın yirmi tane defans alacağına. Neyse şimdi taktiğe geçelim. İleri hattan başlayacak olursak çift forvet oynuyoruz. Osimhen'i yaratıcı forvet hücumda, Icardi'yi yardımcı forvet destekte kullanmak istedim. Hemen arkalarında Mertens var. Ofansif orta saha hücum oynuyor. Hemen Mertens'in arkasına gelirsek Gabriel Sara merkez orta saha destek, Lucas Torreira savaşçı orta saha savunma oynuyor. Sol ve sağ kanada geçecek olursak sol kanatta Barış Alper, Kanat oyuncusu destek oynuyor. Yunus Akgün kanat oyuncusu hücum oynuyor. Onların da arkasına defansa geçecek olursak sol stoperimiz Davinson Sanchez pasör stoper, sağ stoperimiz Abdülkerim pasör stoper, orta stoperimiz Cuesta standart stoper. Kalede de Muslera'mız var. Libero kaleci destek rolünde. Hücum ağırlıklı bir oyun, oyun anlayışı sergiliyoruz. Talimatlarımıza gelecek olursak topa sahipken bu şekilde oynuyoruz. Dar hücum genişliği, koşu yoluna pas, sol ve sağ kanadı kullan, kısa pas, yüksek tempo, karışık orta yap. Bunun sebebi hava topu üstünlüğümüzün az da olsa olduğuna inanmam. Herhangi bir pas talimatı yok, duran top şeyi falan yok. Olduğu gibi burası böyle. Geçiş oyununda herkesin yaptığı gibi hocam, her taktikte hiç şaşmaz. Ha budur yani. Hücum taktiklerinde her zaman bunu kullanırız. En azından ben öyle yapıyorum. Tabii taktikten taktiğe bu değişiklik gösteremiş ama olsun. Top rakipteykenki talimatlarımız orta bölgede pres, çok önde pres. Yani hücum bölgemiz orta bölgede pres yaparken savunma hattımız çok önde pres yapacak. Pres şiddetimiz yüksek, rakip kaleci top çıkarırken defansa baskı yapıyoruz. Topa dalıyoruz, daha sık önde savunuyoruz. Pres odağı belli değil. Rakibe orta fırsatı izin verme diyoruz. Çünkü üçlü defans oynuyoruz hocam. İzin vermiyorum. Yunus Akgün'ü hücum, Barış Alper'i defans oynatmamın sebebine gelecek olursak, defans dediğim destek yani. Barış'ın savunma yönünde Yunus'tan biraz daha iyi olduğuna inanmam. O yüzden Barış'ı desteğe çektim ki en azından arada bir sol bek olabilsin diye. Yunus da savunma yönünde çok güvenmediğim bir oyuncu olduğu için onu hücumda bıraktım. O ileride takılacak hocam. Gidecek buraya Mertens'i falan işte bilecek. Olay tamamen buydu. Yani baktığımız zaman aslında güzel bir taktik. İlk on bir güzel ama dediğim gibi bu taktikte yedeklerde çok büyük sıkıntı yaşadık. Yani bunu bu taktiği Fenerbahçe'de uygulasaydım mesela, rotasyon olarak çok geniş bir kadroda uygulasaydım inanılmaz iyi sonuçlar alırdık ama rotasyon sıkıntısı olduğunda cidden çok zorlandık. Arada bir kayda girip baktığımda iki üç tane sakatımız vardı. Yani sakatlar bu taktiği bitiren etken oldu baktığımız zaman. Burada hiç oynatmadığı oyuncular var mesela adam akıllı. Kerem Demirbay, Jacobs, Metehan Baltacı falan. Anladın mı baba? Defansif orta saha, sol bek, sağ bek, defans işte. Anladın mı? Bize ileri hattı adam lazım. Çünkü hep onlar sakatlandı. Gerilerde sakatlanan olmadı hiç. Hep ileri at sakatlandı. İleri hatta da yedek olmadığı için taktik biraz afalladı ama olsun. Dediğim gibi eklemelerle inanılmaz iyi yapılabilecek bir taktik. O yüzden bir şans vermek lazım. Şampiyonlar Ligi'nde de herhangi bir şeye geçememişiz. Ziraat'te de aynı şekilde. Ziraat'te Semih Kılıçsoy gol kralı olmuş.
Güzel. Yani taktik bu kadar aslında baktığımız zaman. Şampiyonlar Ligi'nde en golcümüz Icardi'ymiş. Evet geldim, kusura bakmayın kapı çaldı. Yani taktiğimiz bu şekilde. Dediğim gibi buna mutlaka eğer Galatasaray'da kullanacaksanız birkaç oyuncu eklemesi, özellikle hücum hattına bir kanat eklemesi olabilir mesela. Orta saha, orta saha sol ve sahaya bir tane oyuncu alabilirsiniz. Bir tane forvet, ofansif orta saha bir oynayan bir oyuncu alabilirsiniz. Lazım. Mükemmel şey olur. Tekrardan Fix bire bakıp videoyu noktalayalım. Dediğim gibi beğendiğim bir taktik oldu. Çünkü maçları izledik, revize ettik, taktiği uyarlamaya çalıştık. Farklı bir şey olsun istedik biraz da. Güzel yani. Playoff'ta da Ludogorets'i ağırlıkla koyduk. Yani beklemediğimiz beraberlikler ve mağlubiyetler olmasaydı çok daha iyi şeyler olabilirdi. Mesela burada Süper Lig'de dört maçta üç beraberlik almışız arka arkaya. Niye? Oyuncular sakat. Yapacak bir şey yok. Şampiyonluğu kıl payı kaçırdık. Olsun. Taktiği indirmek isterseniz açıklama kısmında link mevcut. O linkten gidip indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.